Ahmet Hakan, Hürriyet. Rus palavrasına göre Koç, IŞİD'den petrol alıyor. Türkiye'nin Suriye politikasına başından beri karşı çıkıyor muyum? Evet. Türkiye'nin özellikle Suriye krizinin en başında sınırından yabancı savaşçı geçişine en azından müsamaha gösterdiğini söylüyor muyum? Evet. Türkiye'nin Esad'ı devirmek hayaliyle ve arzusuyla krizin en başında iç savaşı kızıştıranlar arasında yer aldığını öne sürüyor muyum? Evet. İyi ama durduğum yer burasıdır diye Rusların ortaya attığı başta Türkiye IŞİD'den petrol alıyor saçmalığı olmak üzere diğer saçmalıkların tümünü hiç ses etmeden kabul mü edeceğim? Geçen gün bir tiyatro çevirdi Rus generaller. Arkalarına kurdukları ekran devdi. Generaller gayet ciddi ve asık suratlıydı. Basın açıklamasında organizasyon mükemmeldi. Görsel malzemeler için hiçbir masraftan kaçınılmamıştı. Ama gelin görün ki ortaya attıkları iddialar tamamen sallamadan ibaretti. Sallamayı kanıtlamak için tek bir örnek bile yeterli. Rus generaller o açıklamada IŞİD petrolünün Batman'daki Tüpraş tesislerine aktarıldığını iddia ettiler. İyi ama Tüpraş kimin? Koç'un. Yani bu asık suratlı Rus generallerine inanacak olursak Koç grubunun IŞİD'den petrol aldığına inanmış olacağız. Ruslar palavra ve sallamaya o kadar abanıyorlar ki Bilal Erdoğan'ın IŞİD'in finansal kurucusu ve askeri beyni olduğu palavrasını sıkıyorlar. Ve buna kanıt olarak da Bilal Erdoğan'ın sakallı kebapçı çalışanlarıyla çektirdiği fotoğrafları gösteriyorlar. O fotoğrafların altına işte Bilal Erdoğan ve IŞİD'liler diye yazıyorlar. Bu tür durumlarda bizim oralarda hadi lan oradan yürü git derler adama. Nöbeti ben devraldım. Ahmet Şık'la Nedim Şener tutuklandıklarında Ruşen Çakır, Ahmet ve Nedim şu kadar gündür tutuklu diye bir bölüm açmıştı. Sonradan öğrendim ki Ruşen Çakır'ın köşesinde açtığı o minicik bölüm Ahmet ve Nedim için tutunacak bir dal olmuş. Unutma bahçesine atılmadıklarını düşünmüşler o takip sayesinde. Bugün artık Ruşen Çakır'ın köşesi yok. O nedenle nöbeti ben devraldım. Ve bu kez ben Can Dündar'la Erdem Gül'ün tutukluluk günlerinin çetelesini tutuyorum. İlk çetele bugün. Türkiye'yi yönetenlere Putin'le ilgili üç tavsiye. bir. Bırakın konuşsun, bırakın hevesini alsın, bırakın havasını atsın. Bir süre sonra susacaktır. iki. Onun göreceksiniz çok kötü ısıracağım şeklindeki tehditlerine hiç kulak asmayın. Isıracak olsa tehdit etmez. üç. Delil diye ortaya koyduklarının sayısını arttırmasını bekleyin. Uydurmasyon delillerinin sayısı arttıkça daha hızlı madara olacaktır. Aktroller aman dikkat! Rusya'nın Türkiye ile ilgili palavrasına dünyadan ilk ciddi itiraz Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. A B D, Rusların iddiası yalan diyerek Türkiye'ye ve Türkiye'yi yönetenlere tam destek oldu.
Hey aktroller, şşt, aman dikkat. Sakın şu sıralar üst akıl falan demeyin. Sakın şu sıralar A B D'ye bile kafa tutuyoruz demeyin. Şşt, sakın şu sıralar alayı bir olmuş reisi yemeye çalışıyorlar demeyin. Sakın şu sıralar ey Amerika falan demeyin. Sakın şu sıralar paralelin arkasında A B D var demeyin. A B D şu sıralar en yakın dostumuz ve müttefikimiz. Katar iki numaramızsa A B D bir numaramız. Seçim zamanı geldi mi yine dersiniz diyeceğinizi. Ama şimdi biraz sakin. Şşt, aman ha.